Of ya. Allah'ım ya Rabbim, baba ne böyle? Çok sıcak hava, gerçekten de yanıyorum. Aa, yanıyorum ben, yanıyorum abi ya. Baba ne böyle, çok sıcak ya. Tombiş, Tombiş, Tombiş.
Hadi bakalım ya, oynamaya başla. Ay Tombiş ya, tamam oynuyorum. Ne kadar da tatlısın sen. Sus ve oynamaya devam et. Al bakalım sana bir şey paya. Ay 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 ay. Abidik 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 abidik. Oyna bakalım, oyna bakalım.
Tombiş, Tombiş. Ya Tombiş uyansana ya.
Bu ne? Oğlum ne uyandırıyorsun beni? Allah'ım Allah'ım. Of ya Göğe amca hava çok sıcak ya.
Evet Tombiş, gerçekten hava çok sıcak, bayılacağım birazdan.
Göğe amca ben duyamıyorum. Obri. Ben havuz yüzeceğim. Havuz yüzmek istiyorum ben. Bir şeyler yaparım valla, hava yanıyor.
Evet Tombiş, ben de onu söylüyorum işte sana, hava çok sıcak diyorum. Aa, benim aklıma bir tane fikir geldi.
Ne oldu lan, şöyle bakayım.
Tombiş ne yapacağım biliyor musun? Şimdi ben buraya bir tane su kaydırağı yapacağım ve su kaydırandan kayıp serinleyip havuza düşeceğiz. Nasıl fikir ama?
O ne? Hadi hadi ya, su parkı yapalım buraya. Su kaydıra, su kaydıra.
Tamamdır Tombiş, beni burada bekle. Hemen ben malzemeleri alıp geliyorum.
Tamam Göğe amca, bekliyorum ben seni burada.
Hadi bekle bakayım. Arkadaşlar efsane fikir değil mi ya? Şimdi gideceğim arkadaşlar. Odamdan malzemeleri alacağım. Ve sonra havuza bir tane su kaydırağı yapacağım. Ve bu sayede arkadaşlar kayacağız ve serinleyeceğiz. Hem de eğleneceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sandığımız burada. Alalım bakalım şunu şöyle. Allah, bayağı berlan sandık. Of of of, sandığımız çok ağır arkadaşlar. Çünkü içinde bir sürü malzeme var. Su kaydırağı malzemeleri var. Hemen şimdi arkadaşlar bunu bahçeye götüreceğim ve kendimize bir tane su kaydırağı yapacağım. Bu sayede arkadaşlar sıcaklıktan kurtulabileceğiz. Allah koptu benim koptu. Tomuş yardıma gel.
Geldim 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 geldim. Uy, bakayım şöyle içine. Vay Göğe amca hepsi burada.
Evet bakalım Tomuş. Şimdi malzemelerimizi şöyle alalım bakalım. Şimdi artık su kaydırağı yapmaya başlayabiliriz.
Hadi bakalım başlayalım başlayalım.
Ama ilk önce arkadaşlar şunları şuradan şöyle bir kaldıralım ya. Yoksa su kaydırağımız sığmaz çünkü. Şunları şöyle atalım bakalım şuraya. Şimdi arkadaşlar ilk önceki malzememiz bu. Şimdi bu malzemeyle şöyle bir kaydırağımızı oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. Düzenlemelerini en son yaparız yani. Şunları şöyle koyalım. Şunu koyalım şöyle. Sonra şuraya şunu şöyle koyacağız arkadaşlar. Sonra bunu da şöyle koyacağız bakalım şöyle. Tomuş bu kadar yükseklik yeterli mi?
Bir tane daha, bir tane bir tane daha.
İyi tamam bakalım Tomuş, o zaman bir tane daha şu yükseklik yapalım bakalım şöyle şöyle. Heh, sonra buraya da şöyle koyalım bakalım. Nasıl oldu mu?
O ne? Çok güzel oldu valla, çok güzel oldu, çok güzel.
<laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yanlarını kapatmamız lazım. Biliyorsunuz yani su kaydırırken yanları kapalı oluyor su çıkmasın diye. Şöyle şunları da şöyle koyalım bakalım. Şöyle koyalım, tamamdır. Sonra arkadaşlar aynı şekilde şimdi burada yapıyoruz bakalım şunu şöyle. Hop şöyle yapacağız. Buraya da bunu koyacağız. Sonra bunu da böyle. Sonra bunu da buraya böyle. Şimdi de arkadaşlar su kaydırağımıza çıkabilmek için şöyle merdivenlerimizi koyuyoruz. Merdivenlerimizi koyalım. Ve arkadaşlar su kaydırağımız daha da güçlü kuvvetli olsun diye buraya arkadaşlar güçlendirme yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bu tarafa da yapıyoruz bakalım. Şöyle yapalım şöyle. Hop tamamdır. Su kaydırağımız artık çok güçlü arkadaşlar. Hiçbir şekilde kırılmaz yıkılmaz. Ve şimdi arkadaşlar buraya da şöyle suyumuzu koyalım. Buraya da koyalım. Tamamdır. Tomuş'a da hemen bakalım.
O ne? Çok güzel, çok Gel.
<laughs> Arkadaşlar ben suyu koydum gibi Tomuş atladı ya.
O ne? Göğe amca bir tane. Valla çok güzel. Valla çok güzel.
Tamam dur dur lan, sakin ol birazcık. <laughs> Kayacağım. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar şimdi buradan atlıyoruz. 3, 2, 1. Hop! Uhu! Hoppa! Oha! <laughs> Çok eğlenceli.
Nyam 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 nyam.
Tomuş ne yapıyorsun? Tombiş! Tombiş!
Acı biber yedim, ağzım yanıyor.
Hayır! Tombiş dur, su kaydıranı yakıyorsun. Allah belanı vermesin Tombiş.
Bu ne? Ağzım yanıyor, yardım et.
Tombiş, Tombiş, Tombiş. Git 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 git. Git git, düş düş, havuza düş. Aç ağzını, aç ağzını bakayım.
Oh, yandım.
Allah senin belanı vermesin Tombiş, ne yaptın sen buraya ya? Su kaydırağımız yanıyor.
O ne? Göğe amca valla kusura bakma. Yanlışlıkla oldu.
Lan ne yanlışı? Ne yanlışı? Niye acı biber yiyorsun sen?
Ne bileyim ya, yiyeyim dedim, canım çekti.
Allah belanı vermesin Tomuş, o kadar uğraştığımız, son malzemeyle yaptığımız su kaydırağı yanıyor. Şuna bak, kül oldu.
Anne Göğe amca iyi su basacak.
Vallahi su basacak Tomuş. Söndür şunları Tomuş, söndür şunları çabuk çabuk Tomuş, söndür şunları.
Ana yanıyor yanıyor.
Allah arkadaşlar Tomuş yüzünden bütün bahçemiz battı ya. Hadi Tomuş söndür şunları çabuk çabuk çabuk, bir şeyler yap.
A few moments later.
Of ya, bütün su kaydırağımız gitti ya. Bütün su kaydırağımız gitti. Su kaydırağından tek kalan şey sadece buradaki yapı oldu.
O ne Göğe amca valla kusura bakma, ne yapayım ya?
Hepsi yüzünden Tombiş, sus bakalım. Bir tane su kaydırağımız vardı. O da mahvettin ya. Aa, kapı çalıyor. Acaba Gökçe mi geldi?
Gökçem'in şöyle sesi inmişti valla.
Evet, en son alışverişe gitmişti. Dur bakalım kim geldi acaba? Kim geldi? Aa, kız hayranım.
Merhaba Gürol, ne yapıyorsun, iyi misin?
Aa, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şey diyeceğim, senin su kaydıranın yandığını gördüm. Ben de sana bir hediye vermeye geldim.
Ne? Bana hediye vermeye mi geldin?
Evet bakalım, al şunu, bak görürsün şimdi.
Aa, bu da ne? Su parkı bileti. Ne? Su parkı bileti mi aldın sen?
Evet, sen, ben, Tomuş hep beraber su parkına gideceğiz. O ne valla Göğe amca çok güzelmiş bu kız ya.
Tomuş git buradan, git buradan. Olur tabii de kız hayranım, çok güzel olur.
Gerçekten mi? Hep beraber gidelim mi su parkına?
Evet evet gidelim. Oley be, su parkına gideceğiz, su parkına.
Su parkı, su parkı, su parkı.
Ama bak Tommy, sen geliyorsun, o su parkında biber yemek yok. Yoksa su parkının hepsini yakarsın, tamam mı?
Ya tamam tamam, yemem ya, yemem. Ya hadi o zaman otobüs kaçmadan gidelim hemen otobüs durağına.
Aa, evet evet otobüs gelecekti değil mi birkaç saate? Hadi gelin bakalım gidelim su parkına doğru. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kız hayranım bana su parkı bileti almış. Şimdi hep beraber su parkına gidip eğleneceğiz. Şimdi otobüs durağına gitmemiz lazım. Otobüs durağı şurada bir yerdeydi. Hadi gelin bakalım, beni takip edin. Oh be, sonunda vallahi otobüsten indik.
Oba geldik. Evet bakalım su parkına geldik.
Hadi gelin bakalım lan, su parkına doğru gidiyoruz. Uhu, su parkına girişimizi yaptık.
Göğe amca gözüne git sen, Nereye gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum Tombiş. Burada bir sürü şey var. Bak böyle kare su parkı var. Ondan sonra burada ne varmış? O dönen su kaydırakları var. Oo bayağı bir su kaydırağı var ha burada.
Evet, nereye gideceğiz peki ilk önce?
Aa bir dakika, bu da ne? Gelsenize bakayım bir. Aa jet ski var burada.
O ne jet ski? Ben bineceğim, ben bineceğim.
Hayır ilk önce ben bineceğim. Oba <laughs> ben bindim.
Aa bakın şimdi ne yapacağım ben, izleyin beni. Hop şöyle gidiyorum. Hopa.
Oo nasıl yaptın onu kız hayranım? Dur dur arkadaşlar, ben de yapacağım. Ya Tombiş sen ne bilmiyorsun ya?
Ya ben böyle yüzmek istiyorum.
Ya Tombiş binsene hadi.
Ben şey bineceğim, ben kız ailenin arkasına bineceğim. Merhaba, ben geldim. Aa, hadi gel Tombiş, seni gezdireyim. Ulan hadi bakalım gezdir beni. <laughs>
Arkadaşlar ya Tombiş görüyorsunuz mu? Ne kadar da çapkın vallahi Tombiş.
Hadi bakalım bas bakalım gaza, hop break. Ay çok eğleniyoruz Tombiş. Ulan vallahi çok eğleniyorum. Ben daha çok eğleniyorum.
Arkadaşlar vallahi Tombiş çok çapkın ya. Neyse bakalım şimdi şu bu jet ski ile arkadaşlar şuradan şöyle atlayacağız bakalım. Oba! Huhu! Ve ne atladım hem de. Şimdi arkadaşlar buradan böyle döneceğim. Buradan böyle şimdi buna gazı basacağım. Hazır mısınız? Dünyanın en hızlı uçuşu olacak. 3, 2 ve 1. Hadi bas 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 bas. Hoppa! Ohohoho! Hem de bayağı mı uçtum be. Neyse hadi gelin bakalım. Vallahi ben jet ski'den çok sıkıldım. Şimdi gidelim su parklarına, tamam mı?
O ne? Tamam geldim ben. Nereye gidiyoruz peki? Hangi su kaydağına gidiyoruz?
Hangisine gitsek hangisine, şöyle bakalım bir arkadaşlar. Bu biraz çocuksu şeye benziyor. Oo ileride dönemeçli bir şey var.
Nerede Göğe amca?
Lan ne yapıyor orada Tombiş?
Şey diyeceğim ben sana. Miyay, akşam sana birlikte hamburger yemeye gidelim mi? Olur Tombiş, gidelim, yemek yiyelim seninle birlikte. Oley oley.
Arkadaşlar Tombiş'e bakın, valla kız 2 dakikada tavladı ya. Ya Tombiş gelsene şuraya hadi. Ya su kaydıraklarından kayacağız.
Tamam geldim ya.
Hadi gelin beni takip edin. Şimdi su kaydırağına doğru gidiyoruz. Allah Allah çapkın Tombiş gel bakalım. Tombiş kız hayranım gelin bakalım. Bu görmüş olduğunuz su kaydırağından kayacağız.
Hadi ben gidiyorum o zaman kaymaya.
Dur dur Tombiş gitme gitme, gelin gelin. Size çok özel bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bakayım. Söyle bakayım Gürol, ne oldu?
Su kaydırağına en son gelen basketbol topu olsun. Hayır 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 hayır. En son ben, ilk önce ben gideceğim, ilk önce ben gideceğim.
Hayır ben gideceğim ben. Hayır ben geliyorum Gürol, arkandayım senin.
Hayır o ben geldim ben geldim. Tombiş. Tombiş neredesin Tombiş?
Ulan şu göbekten yürüyemiyorum valla, yürüyemiyorum Göğe amca. Allah yardım et.
Tamam geldim geldim geldim. <laughs> Tombiş şişkoruktan yürüyemiyor. Çık bakalım şöyle poponu vuruyorum ben seni. Çık bakayım. Hadi hop şuradan çık.
Oh, ulan yoruldum valla. Ay. Ya Tomuş bence kilo vermelisin sen, bak böyle çok zor oluyor ama hayatın. Ne yapayım yani, yemeği seviyorum. Seni de seviyorum Miyacığım. Ay ne kadar tatlısın sen.
Tombiş düzgün dur. <laughs> Şimdi o zaman buradan kayalım, tamam mı? İlk önce kim kayıyor? Tombiş hadi gel bakalım. İlk önce sen kay, tamam mı?
İyi ben kayıyorum o zaman ilk önce.
Şöyle ben sana koydum Tombiş. Dur lan Tombiş gitme, dur çık oradan çık. Lan çıksana bir, çık şuradan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şunu şöyle koyalım bakalım ha. Bin şimdi.
Tamam biniyorum bakalım. Hop bas düğmeye.
Hadi bastım. Görüşürüz.
Ona gidiyorum ben.
edin.
Aa, arkadaşlar Tombiş gidiyor valla. <laughs>
Yardım edin. O ne çok korkunç birisi. Lan çok korkunç. Ulan!
Ay ne kadar da korktu Tombiş ya.
Evet ya vallahi kız hayranım bayağı bir korktu hem de Tombiş. <laughs> Neyse o zaman şimdi ilk önce ikinci olarak sen biliyorsun tamam mı? Gel bakalım, ben şöyle buraya koydum. Bin bakalım şimdi bota.
Bindim.
Hazır mısın? 3'ten geri doğru say.
3, 2, aa niye bastın?
<laughs> Arkadaşlar bakın kız hayranım da gidiyordu öyle. <laughs> Görüşürüz.
Hayır. Uhu, çok eğlenceli ama çok da korkunç. Aa!
Herkes gittiğine göre arkadaşlar şimdi sıra bende. Şimdi buradan ben kayacağım. Şöyle binelim bakalım. Şöyle düğmeye basalım. Allah gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz şu anda. Oy, oy çok eğlenceli. Allah Allah. Hoppa arkadaşlar. Woohoo! İşte bu. Allah zigzag çiziyoruz şu anda. Şuna baksana, şuna baksana, çok eğlenceli. Allah hayır. Ah, ah. Arkadaşlar bazen çok korkunç oluyor, bazen de çok keyifli oluyor. O eğlenceli ama bayağı bir eğlenceli. Allah şöyle geçelim bakalım şuralardan. Hop sonra buralardan geçeceğiz bakalım şöyle. Hadi hop şöyle. Şöyle Allah. Hop buradan geçiyoruz şu anda. Geliyorum Tombiş. Geldim. Hopa. <coughs> Tombiş bu ne böyle? <coughs>
Ay Gürol, Tombiş altına yaptı galiba, leş gibi kokuyor burası.
O ne kusura bakma Göğe amca, kuru fasulye şunu çok osun geldi. Osurdum ben de.
<coughs> Allah belanı vermesin Tombiş, leş gibi kokuttun. Bu ne böyle? Oğlum senin popon mu yandı? Duman çıkıyor.
Valla çok kötü osurdum Göğe amca ya.
Allah belanı vermesin senin ya. <coughs> Leş gibi koktu. Ben bir de su kaydırağından kaymam. Hadi gelin bakalım başka su kaydırağına gidelim. Hangisine gidelim?
Bak bak burada var bir tane renkli renkli, buna gidelim.
Bunlara mı gidelim Tombiş?
He evet, buna gidelim bence, bak bunlar çok güzel.
Evet Gürol, bunlara gidelim bence de.
Ya da gelin bakalım beni takip edin o zaman, buna gidelim şimdi. Oo arkadaşlar baksanıza harbiden bu su kaydıraklar da güzelmiş ha. Renkli renkli. O zaman Tombiş buraya en son giren ne olsun?
En son giyen basketbol topu.
Hayır. İlk önce ben gideceğim. İlk önce ben gideceğim arkadaşlar su kaydırağına. Hadi bakalım şöyle çıkalım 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 şöyle. Aa kız hanım arkanda, kız hanım arkanda. Hop ben birinciyim.
Ben de ikinciyim. Ay galiba Tombiş yine geride kaldı.
O ne çıkamıyorum çıkamıyorum.
Arkadaşlar yine Tombiş Allah aşağıda kalmış. Tombiş geldim yardıma geldim. İlk yardım Gürol Çalışkan. Tombiş yardım ediyor. Çık bakalım şöyle Tombiş, çık bakalım.
Vay vay baba vay. Vay bir tane daha.
Hadi Tombiş hadi çık bakalım. Hop şöyle popişine vurayım senin. Şöyle oba.
Oh geldim.
İşte bu sonunda geldi Tombiş. Böyle her gün niye hamburgeri anda böyle merdiven çıkama. O zaman ben bu pembe kaydıraktan kaymak istiyorum.
Bundan mı kayacağız?
Ay çok güzelmiş rengi.
Tamam o zaman bundan kayalım. Tombiş o zaman ilk önce sen kayın. Hadi git bakalım.
O zaman geliyorum ben de. Hop şöyle baş düğme Göğe amca canınimo.
Aa arkadaşlar Tombiş gitti. O Tombiş içine girdi şu anda. Tombiş! Tombiş!
Ulan burada dönüyorum ben, zikzak çiziyorum.
Ha, Tombiş içinde arkadaşlar. Tombiş hala gözükmüyor. Tombiş neredesin?
Ulan gidiyorum gidiyorum.
Tombiş'i göremiyoruz ama neyse. Kız hayranım da şimdi sıra. Hadi bakalım Miray. Şimdi sıra sende.
Hadi biz bakalım düğmeye bas Gürol. Aa, gidiyorum ben de.
Arkadaşlar Miray da gidiyor. O zaman şimdi ben koyacağım. Alalım bakalım şuradan şöyle botu. Bunu bu koyalım. Ve düğmeye basalım. Hop bastık bakalım. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Hopa. Ha? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ha şuradan şöyle gidelim bakalım. Tombiş burada ne yapıyorsun? Tombiş!
Aa, biz seni kandırdık gitmedik.
Arkadaşlar bunlar beni kandırmış, o yüzden gelmedi. Hayır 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 hayır. Allah. Hayır suya düşeceğim, suya düşeceğim, suya düşeceğim. Suya düşeceğim arkadaşlar. Hop. Ulan var ya Tombiş. Ulan var ya kız hayranım. Beni kandırdınız var ya, size gününüzü göstereceğim he.
Evet biz geldik.
Ben geldim Gökçe amca, selamünaleyküm.
Beni niye kandırıyorsunuz siz ya?
Senin kaynınız ama çok da umut değil miydi? Sen bizim gittiğimizi zannettin he.
Evet ya Allah gittiğini zannettim. Neyse bakalım ya. Hadi o zaman eve gidelim artık. Veya da dondurma yemeye gidelim mi?
Dondurma!
Evet dondurma yemeye gidelim hadi.
Hadi gelin bakalım o zaman dondurma yemeye gidelim. O zaman arkadaşlar biz de artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduk arkadaşlar. Bugün kız hayranım bizi su parkına getirdi. Ona da teşekkür ederim bu arada ayrıyetten.
Rica ederim.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, solda video var ve sağda video var. Bakın o videoları tıklayın hadi bakalım canım varım. Tıklasanıza ne bekliyorsunuz? Tıklayın hadi. Görüşmek üzere bakın. Bay bay.